Hamdullah Aydoğan.
Hamdullah Aydoğan'la sosyal mesafemizi koruduk. Allah bilir kaç yıllık bir yerdesiniz. Var mı tarihiyle ilgili bilginiz?
bin beş yüz var yani.
bin beş yüz ya, ama öyle bir hani bin beş yüz falan gibi burada alışıp mesela başka bir ille alakalı bunu on beş yıl gibi düşünün.
Evet.
Ya da en fazla neye şaşırırız? Mesela İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yüz elli yıl denince şaşırırız değil mi?
Doğru.
Bir bina mesela kaç yıl? yüz, aa yüz elli yıl. Oradaki yüz elli yıl algısıyla buradaki bin beş yüz yıl algısı aynı şey aslında.
Biraz da.
Hamdullah Bey, ellerinize sağlık.
Teşekkürler.
Siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Ağırlıkta seramik işler, objeler üreten bir atölye. Birazcık arkeoloji ve sanatı birleştirmeye gayret gösteren bir atölye. Ee, ve biz tarihi eser replikası da yapmaya özen gösteriyoruz. E, bunu yapma e, gayemiz de şu, yani bir kültürü tanıtmanın, tarihi tanıtmanın görevi sadece müzelerin olmamalı. Biz e, form üretme becerisine sahipsek, kendimiz, yani kendi adıma söylüyorum, e, neden böyle e, ürünler üretip e, insanlara birazcık böyle müzeleri destekler bir e, mantıkta çalışmayalım düşüncesiyle yola çıktık. Ve e, nihayetinde bu tarz işler şimdiye kadar ortaya koyduk. Bundan sonrası da devamında gelecek yani.
Şahane bir şey yapıyorsunuz, onu söyleyeyim.
Birazcık böyle bir soru işareti oluşsun istiyoruz. Yani bizden e, biz burada seramik obje satmıyoruz. Yani bununla beraber biraz da tarih de, kültür de satmış oluyoruz. Yani yaptığımız ürünler üzerinde mağara resimlerinden birkaç tanesini buraya işleyip e, bunu kullanan e, şahsın yanında oturan insanların bu nedir sorusuyla başlayan böyle bir tarih tartışması oluşsun istiyoruz. Atalarımızın sanata nasıl başladığının bir göstergesidir aslında bu. Bir diğer e, ürünlerimizde de yine bu bölge insanının vücutlarının çeşitli yerlerine yaptıkları dövmeler aslında. E, bu da kültürü tanıtmanın bir çeşit yolu aslında.
Çok başarılısınız bu konuda. Kahve içiyoruz Okan'la beraber. Okan'ın elinde şöyle bir bardak gördüm. Normalde burada çiçeği böceği olsa bu ne çiçeği diye sormak aklıma gelmez ama bunu görünce Okan bu hayırdır dediğimde konu Mardin'e gelecek, tarihine gelecek, bizim tarihimize gelecek. Oradan işte Hamdullah Bey'in söylediği gibi bambaşka bir sohbet, bambaşka bir muhabbet açılacak.
Evet.
O yüzden başarılı.
Yine eser replikası yapıyoruz dedik. E, bu da e, Selçuklu dönemine ait bir kap. Bunun çoğunun aslında e, orijinallerini müzede e, teşhirde görebilirsiniz. Bu da onlardan bir tanesi. Ki bunun üzerinde de şöyle yazar. Her kim ki bundan sunulanı içerse bundan şifa bulsun. Kufi yazısı var.
Dua niyetine. Evet.
Evet, yani duacısıyız. Yani bundan içen için dua ediyoruz ki şifa bulsun diye ne güzel böyle bir söz yazmışlar.
Şahane, hem ikramda bulunuyor hem de ikramda bulunurken dua ediyor.
Hamdullah Aydoğan Mardin sokaklarında işte bir anda bizim yaptığımız gibi girdiğinizde tarihle, kültürle, misafirperverlikle, mihmandarlıkla karşılaşabildiğiniz yegane güzel dostlardan bir tanesi. Üretmiş oldukları eserlerin detaylarıyla sizleri baş başa bırak.
Çok yönlü e, muhabir görmedik yani. Biraz haber peşinde koşan insanlar olarak hani algı bu yönde ya.
Estağfurullah, estağfurullah. Evet.
Ama bu yönü de ortaya çıkmış oldu. Ee, bizim de bu bakış açımız değişmiş oldu.
Eyvallah. Ben de onları kurtardım gözünüzde.
<laughs>
Ya şöyle, bu tamamen bağlamayı gördüm. Dedim ki kim çalıyor? Dedi ki Bedri abi çalıyor. Bedri abi de çok böyle kallavi sanatçılara eşlik etmiş olan müzisyen dostlarımızdan, abilerimizden bir tanesi. Tamamen plansız. Bize rica ettik bir şey çalar mısınız diye. Ben de doğru ses miydi, yanlış ses miydi onu da bilmiyorum. Ben de bir türkü okuyayım istedim. Sonra bir şiirimi seslendireyim istedim. Bizi kırmadı. Sizde bir de böyle yaparlar abi, biliyorsun değil mi? <laughs> Yani burada. Şimdi tamamen spontane gelişen. Fark ettiniz mi? Ben böyle söylemeye başlayınca kuşlar da bir cıvıldamaya. Değil mi Bedir abi? Dikkat et.
Evet evet.
O kadar şey okudum ki onlar bastırmaya çalıştı. Ne olur sen dur. <laughs> Biz varız diye. Bedir abi sağ olasın.
Çok güzel.
Vokal, vokal oldular yani.
Vokal.
Ağzına sağlık.
Bir sanat atölyesinde Hamdullah Aydoğan abimiz. İnanın böyle Mardin sokaklarını gezerken aa bir saniye deyip içeri daldığımız, ondan sonra kırk yıldır tanışıyormuş gibi mekana el koyduğumuz, zamanlarına el koyduğumuz ama onlarla beraber zamana kıymet kattığımız iki güzel insanla tanıştık. Bedir abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sağ olun.
Yani herkes o duyguyla gelip burada hareket etsin diye kapımız açık zaten. Ee, biz uğrayan herkesin mekanıdır diyoruz.
İyi maşallah.
O yüzden e, herkes e, hoş bulsun burada. <laughs> Kapımız açık dediğim gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.